Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün sizlerle modern tıbbın hayatımıza kazandırmış olduğu yeni bir terminolojik süreçten kaliteli yaş alma sürecinden bahsedeceğiz. Kaliteli yaş alma sürecinin birden fazla alt başlığı var ama biz sizlerle bugün kaliteli yaş alma sürecinde kaliteli bir cilde nasıl sahip olunur bunu konuşacağız. Eski çağlardan beri güzellik algımızda çok fazla değişiklikler oldu ama değişmeyen tek şey genç ve güzel görünebilme arzusu oldu. Mısır Sarayı'nda saçı dahil vücudunda tek bir kılı olmayan Kraliçe Nefertiti, Roma İmparatoru Jules Caesar'ı kendine aşık eden Kleopatra ve beyaz teniyle döneminin en güzel kadını olan Kraliçe 1. Elizabeth güzelliklerini devam ettirebilmek adına verdikleri çabalarla kafalarımıza kazındılar. Kozmetik sektörün henüz gelişmemiş olduğu o dönemlerde kadınların genç ve güzel görünebilmesinin imdadına doğa yetişti. Doğadaki bitkilerden elde edilmiş olan bir takım yağlar, altın ve zümrüt gibi değerli madenlerden elde edilmiş olan tozlar, kayalardan ve topraktan elde edilmiş olan bir takım maskeler kadınların güzelliklerini devam ettirebilmeleri için uzun yıllar hizmet ettiler. Kozmetik sektörün ilerlemesiyle beraber hayatımıza pürüzsüz bir cilt için pudralar girdi. İleri makyaj teknikleri ve sihirli makyajların yapılması, sonrasında photoshoplar ve şu anda da çoğumuzun olmazsa olmazları arasına giren sosyal medya filtreleri pürüzsüz bir cilde ulaşmada bize aracılık ettiler. Kaliteli bir cilde nasıl sahip olunurdan önce kaliteli bir cilt nasıl olmalarıdır tariflemek lazım. Akneleri, gözenekleri, kırışıklıkları olmayan, parlak ve nem dengesi yerinde olan bir cilt sağlıklı bir cilttir ve bu sağlıklı cildin olmazsa olmazlarından en önemlisi hyaluronik asittir. Hyaluronik asit cilt altında bulunan ve su tutma özelliğiyle cilde nem ve parlaklık veren en önemli moleküllerden. Molekül ağırlığı çok yoğun olduğundan dolayı cilt üzerine sürerek hyaluronik asit ihtiyacını karşılayamazsınız. Mutlaka enjeksiyon tekniğiyle cilt altına verilmesi gereken bir moleküldür. Sağlıklı ve kaliteli cildin bir diğer yapı taşı ise vitaminler ve amino asitler. Yaşlanmış, yapısı bozulmuş olan hücrelerin yeniden yapılandırılması ve tamir edilmesinde vitaminler ve amino asitlerin önemi çok büyük. Bu vitaminler A, C, E vitaminleri ve tabii ki D vitamini çok önemli bizler için. A, C, E vitaminlerini bizler meyvelerden, sebzelerden elde edebildiğimiz gibi tabletler şeklinde de alabiliyoruz. Bir de tabii ki mezoterapi ürünlerinin içerisinde bu vitaminleri enjeksiyon tekniğiyle cilt içerisinde verebiliyoruz. D vitaminini güneşten elde ediyoruz fakat burada şu uyarıyı yapmak gerekiyor. D vitamini elde edeceğiz diye, kazanacağız diye yazın saatlerce güneş altında uzanmanın cildimize hiçbir faydası olmayacaktır. Aksine daha da zararı dokunacaktır. Bir diğer cilt için önemli olan molekül ise antioksidan moleküller ve bunlar içerisinde de bildiğimiz en güçlü antioksidan molekül olan glutatyon.
Glutatyon hem içeriden vücut bütünlüğünün korunmasında hem de dışarıdan cilt kalitemizin korunmasında ve bütünlüğünün devam ettirilebilmesinde en önemli moleküllerden. Glutatyonu direkt damar yoluyla vücudumuza alabiliyoruz. Hastalarımın bana sormuş olduğu ve benim için de önemli olan bir diğer konu ise kolajen. Kolajen almalı mıyız? Kolajenin cilt sağlığındaki yeri neresidir? Tabii ki kesinlikle kolajen alınmalıdır. Ama burada şunu vurgulamak gerekiyor. Eğer cilt sağlığımızı, cilt kalitemizi korumak adına kolajen kullanmak istiyorsak bu kesinlikle tip 1 ve tip 3 kolajen olmalıdır. Ve sığırdan elde edilmiş olan kolajen yerine kesinlikle balıktan elde edilmiş kolajenin tercih edilmesi gerekmektedir. Kolajen cilt elastikiyetinin devamlılığında muhteşem bir role sahip. Fibroblast adını verdiğimiz hücrelerden salgılanıyor fakat yaşa bağlı olarak fibroblastlarımızı kaybettiğimizden dolayı kolajen sentezimiz azalıyor ve cildimiz yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru ivmeleniyor. Bunu engellemek adına tabii ki içilebilir kolajenlerden faydalanabiliriz. Ayrıca kolajeni yine mezoterapi ürünleri içerisinde cilt içerisine de enjeksiyon tekniğiyle verebiliriz. Cilt için faydalı olan bütün faktörleri sıraladık fakat cilt için bir de zararlı olan, cilde düşman olan bir takım faktörler var. Bunlar da özellikle güneş ışınları, stres, uykusuzluk ve tabii ki sigara. Cildin yaşlanma sürecini hızlandıran bu olumsuz faktörlerden de kesinlikle uzak durmamız gerekmektedir. Ben bugün sağlıklı ve kaliteli bir cilde nasıl sahip olunur bunları sizlere anlatmaya çalıştım. Benim güzellik algımın olmazsa olmazı mükemmel bir ruhla bütünleşmiş pürüzsüz bir ten. Kendinize ve cildinize iyi bakın.